Futbol aramız nasıl?
Tuncay Şanlı mı bu?
Dur dur, futbol aramız nasıl?
<laughs> İyi.
Sen soruma cevap ver. Güzel.
Aynen.
Kral, resimde görmüş olduğun hem milli formamızı giymiş, terletmiş. Aynı zamanda Beşiktaş'ta oynayan futbolculardan bir tanesi. Resimdeki futbolcu kimdir? Eskilerden.
Tuncay Şanlı değil mi ya?
Yok, Tuncay Şanlı değil.
A.
Yaklaştın ama onun da saçı uzun.
Nihat. Nihat Kahveci.
Nihat yok, o da bu kadar uzatmadı saçını. Bulursun ya, hatta Dünya Kupası'nda. Dünya Kupası 2002'de miydi?
Bir olması lazım. Bir de.
2001'de Dünya Kupası'nda Senegal'e altın gol atarak yarı finale geldiğimiz maçta atan golcü.
Ya o Nihat değil miydi ya? Son anda tır 90'a atan çocuk değil mi bu işte?
Yok.
Üst üste atlıyorlar.
Yok değil. Yok değil kral.
Baş harfi ne? Harf alayım ya.
İ.
İ. İrfan.
Şimdi İrfan Kahveci dersi söyleyeyim.
Yok, <laughs> yok hocam, bu da çıkmadı.
Yok. Tamam, ben söyleyeyim, bilmiş oluruz.
Olur.
İlhan Mansız.
İlham.
Şimdi iyi bak, çıkardın değil mi o?
Tamam. İlham var.
Aynen. Sıkıntı yok.